Merhaba Koç burçları. Açılımımıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçelim. Bu karta açılımın sonunda bakacağız. Ne durumdasınız? Ne yapmalısınız acaba? Bununla ilgili bir genel açılım olacak. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şimdi belki de bakın 20 yaş civarı ya da daha küçük bir kız ya da erkek. Bununla ilgili belki de bir girişimde bulunma, artık bir şeyler yapma, bir harekete geçme ile ilgili bir düşünceniz olabilir. Ve bununla ilgili olarak da oldukça yoğun bir motivasyon sahibisinizdir. Yani aklınızda bunu çok fazla düşünüyor, tasarlıyor olabilirsiniz. Yani daha çok enerjinizi zihinsel olarak buna aktarıyor olabilirsiniz. Yoğun bir şekilde bunu düşünüyorsunuz girişimde bulunmayla ilgili. Şimdi bu bir kişi değilse de tabii ki bazı fırsatları da belirtir. Mutlaka kişiyi belirtmez prens kartları. Ya da burada hayatınızda olan yeni bir konu, sizin çok da fazla bilginizin olmadığı bir konu hayatınıza girmiştir. Karşılaşmışsınızdır ve hatta çok da ciddiye almama eğilimindesinizdir. Çünkü bir işinize yarayacak mı, yaramayacak mı bununla ilgili bir fikriniz yoktur yani. Fakat burada tabii Tılsım Prensi diyor ki bu daha sonra sizin işinize yarayacak önemli bir bilgidir ya da önemli bir konudur. O yüzden elinizden gelen şeyi yapmalısınız bu konuda. Öğrenmek için elinizden gelen şeyi yapın, araştırın, inceleyin. Hatta bu konuyla ilgilenmiş olan kişileri dinleyin, başarı hikayelerini dinleyin. Daha sonra bu konuda güçleneceksiniz ya da bunu daha sonra kullanacaksınız. Şimdi bu konuyla ilgili yalnız harekete geçmeyle ilgili girişimde bulunma ya da bir karar verme, bir sonuca varma ile ilgili fakat uygun bir zamanda olmadığınızı söylüyor Tılsım ikilisi. Zaten burada da bir motivasyon, bir zihinsel motivasyon söz konusu demiştim. Burada da tabii ki böyle bir kafanızı meşgul ediyor olabilir ya da sizin çok fazla zamanınızı, emeğinizi alacak, sizi çok meşgul edecek bir konu ile ilgili belki de sizin bu konuyla ilgili yeni bir şey karşınıza çıkmıştır mesela, böyle bir şey olabilir. Ama harekete geçmeyle ilgili artık girişimde bulunma, bir şeyleri ortaya çıkarma vesaire ya da Daha çok olumsuz açıdan bir sonuca varma, bir hüküm verme zamanı olmadığını söylüyor tılsım ikilisi. Çünkü bilmediğiniz bazı şeyler var. Yani bir gelişmeler var ama sizin bilginiz dahilinde değil şu anda. Yani biraz daha zaman geçmesine izin verin. Çünkü şu anda bir girişimde bulunacak olursanız eğer, hani tekrar bunu güncellemeniz ya da iptal etmeniz ya da yeniden başlamanız gerekiyor olabilir. O yüzden acele karar vermeyin, kafanızı dağıtmaya çalışın, başka şeylere motive olmaya çalışın. Bir süre geçtikten sonra zaten o karışık olan durum, yani ortalık biraz karışık olabilir. Hani bunun geçmesini, bu konuyla ilgili bir bilgi almayı hani bekleyin. Ondan sonra harekete geçmek çok daha uygun hale gelecek diyor. Bakalım bu konunun devamı da olabilir. Evet bu. Fakat yani bu konuyla ilgili de olabilir dediğim gibi. Devam niteliğinde ama başka bir konuda, yani bu konu artık tamamlanmıştır. Başka bir konuya da geçiyor olabilirsiniz. Fakat burada bakın bir küskünlük görüyoruz. Sizde kupa dörtlüsü var. Şimdi burada belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da oldu ama sizin tahmin ettiğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi sizi mutlu etmedi ya da hani bir şey olsa da siz mutsuz olacaktınız, olmadı, yine mutsuzsunuz. Yani burada böyle bir kafa karışıklığından kaynaklı bir tatminsizlik söz konusu olabilir. Ya da burada bir kızgınlıkla belki de birilerini görmezden geliyor olabilirsiniz. Kasıtlı olarak oraya bakmıyorsunuzdur mesela. Şimdi burada tabii ki bu ağır hava üzerinizde yani sizi harekete geçmek konusunda zorluyor olabilir. Fakat buradan çıkabilecek olan kişi de sizsiniz diyor burada kupa üçlüsü. Yani burada belki de sizin neşenizi yerine getirecek ufak tefek bazı şeyler olabilir, size tebessüm ettirebilir falan. Ama hani derinde yatan aslında sizin kafanızı taktığınız ya da sizi mutsuz eden o durumu çözmek gerekiyor burada. Bununla ilgili olarak da bakın dürüst ve adil olmayı, açık sözlü olmayı öneriyor diyebiliriz. Bakın bu konuyla ilgili. Sizin zaten bu şekilde tanındığınızı ve bu yönünüze sınanacağınızı söyler adalet kartı. Yani burada sezgilerinize güvenin. Bu şekilde davranmak size biraz riskli gelebilir ama asıl böyle davranmazsanız yani sonuçları sizi mutsuz edebilir der adalet kartı. Ve olayı, durumu hafife almayın. Burada geçiştirmeyin. Ciddiye alın. Yani burada yapılacak tek hata olayı hafife almaktır. Olayı tüm detaylarıyla, belki de mesela burada bir iş, bir sözleşme gibi bir durum söz konusuysa mesela yani sözlü olan değil de belki de ya da sözlü bile olsa tüm detaylarıyla bunların düşünülmesi, konuşulması gerekiyor olabilir. Yapılması gereken her şeyi yaptığınızdan emin olun diyor adalet kartı. Ve de bakın burada bir mutluluk. Şimdi burada tabii sizi bu duruma getiren şey aslında belki de kendinizi şanslı hissettiğiniz bir konuyla da ilgili olabilir. Hani hem maddi hem de manevi koşullarınızla ilgili kendinizi oldukça iyi ya da hani doğru kararlar vermiş olarak görüyorsunuz belki de bulunduğunuz durumla ilgili sizde bir memnuniyet yaratan bir konuyla ilgili bir tatminsizlik yaşamış olarak görülüyorsunuz burada. Ya da tabii burada ailenizle ilgili olabilir. Sahip olduğunuz şeylerle ilgili olabilir. Burada da tabii ki tavsiye konusu yardımlaşmanın önemli bir fark yaratabileceğini söylüyor. Yani bunu devam edip gitmesini istiyorsanız eğer yani burada yani bu konuyla ilgili, bu konunun çözümüyle ilgili yani dürüstlük, adil olma, açık sözlü olma, olayı durumu ciddiye alma, dinleme. Tabii can kulağıyla dinlemeyi de sezgilerinize belki de biraz kulak vermelisiniz burada. Ve de burada yardımlaşma. Yani siz ne yapabilirim ki dediğiniz bir noktada olabilirsiniz ama sonuç olarak burada yardımlaşmanın önemli bir fark yaratacağını da söylüyor Tılsım onlusu. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kendinle konuşmak için her gün belirli bir süre ayır. Bu seni sakinleştirir, düşüncelerini netleştirir. Evet, bugün açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.